İyi misin baba?
İyiyim, iyiyim. Sen yanımda olduğun sürece, sen iyi olduğun sürece ben de iyiyim yavrum.
Burak'a çok mu kızdın?
Evet, çok yanlış bir şey yaptın.
Ama Burak'ın bana dönüşüp sana sarılmasını ben söyledim.
Sen mi söyledin? Oğlum niye böyle saçma bir şey yaptırdın?
Hayatı boyunca babası ona hiç sarılmamış. Hep dövüyormuş. Bir babanın sarılması nasıl hiç bilmiyormuş. Biz de Zeynep'le düşündük ki...
Tamam oğlum, tamam. İyi düşünmüşsünüz.
Nereye?
Burak'ı bulmaya.
Ben de geliyorum.
Nereye?
Burak'ı bulmaya gidiyoruz.
Sen çocuklara bak, ben giderim. Se- Sevgi, Sevgi dur bir dakika, dur. Dur, dur, dur.
Bırak.
Tamam bak. Çok özür dilerim. Sen haklıydın. Ben bencil adamın tekiyim. Hayatım boyunca kendimden ve oğlumdan başkasını düşünemedim. Ama sandım ki hep başkalarını da seversem yetemem diye düşündüm. Bu yüzden de kocaman adam oldum. Hala öğreniyorum işte. Senden, çocuklardan çok şey öğreniyorum. Bana bir fırsat ver.
Tamam, al.
Kızını bulacağız. Onu eve getireceğiz.
Mehmet, Burak'ı bulduk. Burada.
Çok şükür.
Burak'cığım, hadi eve gel canım.
Hayır Sevgi abla. Çabuk gidin buradan lütfen.
Burak, bak. Özür dilerim, tamam mı? Ee, seni kırmak istememiştim. Hadi eve gidelim, arabaya bin, evde konuşalım. Biz senin ailenin bir parçası olmanı istiyoruz. Hadi.
E hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.